Ellerin ve de parmakların, zarif bir kelebeğin kanatlarından zarifçe. Masmavi gökyüzünde parlak bir güneşsin. Geceleri ay parlıyor gökyüzünde. İmge imge ateşten parçalar taşıyorsun narin söğüt dallarında. Nar çiçeği açmış ölümsüzlüğü andıran dudaklarında. Efsuni gözlerine bakmaktan hicap ediyorum. Hançer olup saplanır kirpiklerin yüreğime her bakışımda. Ahını almak istemem, ahlar içinde kıvranırken kalbim. Ne olursun beni ayıplama, engel olamadığımı bil. Ilık ılık eserken okyanus kıyılarından gül kokusu taşıyan meltemler. Masallar ülkesinde buzdan kalenin tutsak bir esiriydim. Bir anda içinde buldum kendimi dumansız, renksiz bir ateşin. İliklerime kadar ısınmayı arzu ederken bin bir ümitle, lodosa göğüs gererken hışmına uğradım poyraz etkisinde keskin bıçak gerçeğin. Gayem yan yana gelmesiydi bir gün ay ve güneşin. Esefa, tutulur ancak ay güneşe, bunu hesap edememişim. Hesapsız bir yolculuğun sonundaki çaresizim ve vardığı nokta devasa bir uçurum bu çaresizin. Aklım ile kalbim arasında preslendi varlık aleminde yokluğun. Nereye baksam bundan sonra önüme çıkacak hayaletin biliyorum. İnsafına sığındım masum aşkların sevgiyle örülmüş kalesine. Masmavi gökyüzü olmayacak, güller hiç çiçek açmayacak penceremde. Kum tepelerinin içinde kırık saksılarda çiçekler hayal edebilir misin? Ayaklarım hiçbir zaman toprağa değmeyecek hüznü büyürken içimde, nedamet türküleri mırıldanarak ömrümü tüketeceğim.
Sazımın telleri olacak hiçbir zaman göremeyeceğim saçların. Bazen ılgın ılgın, bazen dargın dargın çalacak, mızrabım olacak öpmeye kıyamadığım narin parmakların. Zahidem çalacak değilim, o başkasının yürek sızısı. Aklıma sığmıyor mırıldanmaya çalıştığım türkünün tınısı. Benzetmiştim ya güneşe o mücella şemalini. Kalbim müsaade ederse içimde çığlık çığlığa haykıracağım ismini. Bütün ömrümün karanlık müebbet hücresi olacak sana geç kalışım. Yarım kalan şiirim, asla dinmeyecek acımın serlevhasıdır batan güneşim. Batan güneşim.